Evet arkadaşlar, günler günler sonra yine Roblox videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Sleeping Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyun yeni çıktı ama iki tane update oldu, yani yeni çıktığına rağmen iki tane update oldu. Ben bu oyunda birazcık geliştim. Siz aslında sıfırdan başlıyorsunuz. Sıfırdan başlıyorsunuz arkadaşlar. İşte ben biraz geliştiğim için buradan devam edeceğim videoma. Böyle çekeceğim. O zaman oynayalım bakalım. Bedava. Bakalım burada jackpot. Ay, jackpot ne demek acaba? Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir tane delikten kaydırırsınız şu topu. Hadi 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 jackpot. Aa, 3 minute. Çarpı 2 sleep geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen böyle fırrrr, asker ordusu gibi koşarak basmıyorsunuz. Koşuyormuş gibi basmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın 5 saat daha beklemeniz gerekiyor. Yani başka bir şeyler yapın arada. Sonra zaten oyuna girince olmuş oluyor arkadaşlar. Ya da oyuna girip çıkarsanız güzel olur. Evet. Güzel olur. Arkadaşlar benim odam da değişti. İlk başta böyle lanetli bir tane otelde başlıyorsunuz. Böyle kapanlar var, kan var. Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Burada rahat rahat uyuyorum. Sütümüz var. Ama inek yok nedense. Arkadaşlar ben biraz kasayım, ondan sonra gelirim. Evet arkadaşlar, şimdi daha demin biliyorsunuz ki 1500 gibiydi. Şimdi çarpı 2 olduğunu için biraz kolay yaptım. 2000 yaptım arkadaşlar. Şimdi yeni yatak varsa ondan alacağız. Bakalım. Yeni yatak. Aha var arkadaşlar. 1800'e aldım. Yuhuu. Equip diyoruz. Birazdan oda da alacağız arkadaşlar. Odalar şurada. Şöyle room shop diyor. Böyle. Benim odam bu. Arkadaşlar. Benim room, yani böyle çiftlikte yaşıyoruz.
Arkadaşlar en sonuncu yatak 5B uyku. 5B. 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 5 milyon. Biz şimdi neye kasacağız bakalım, kaça kasacağız yani diğer oda için. 3K. Aa! Alabiliyoruz. Çünkü uyku galiba. Bakın, evet. Uykuymuş. Arkadaşlar bakın 100 kasarsam diğer odayı da almış bulunmaktayım olurum. Classroom yani ders odası galiba. Bakın classroom diyor şimdiki oda. Yani bizim kullandığımız oda, bakalım. Oh! <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz sınıfta uyuyorum şu anda. Öğretmen burada A, B, C diye bir şey yazmış. Öğreniyorlar burada öğrenciler va diye. Ben burada uyuyorum. Oh, çok rahat. Bakalım kaç veriyormuş. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen istek videoları da oluyor. Yorumlarda görüyorum. Bazen istek videoları da oluyor. Mesela bazen şey oluyor. Bazen Adopt Me diyor. Ama arkadaşlar ben Adopt Me çekemiyorum. Birazcık bozukluk var. Bu iPad'de. Birazcık garip, Android olduğu için mi ben bilmiyorum. Şimdi şu odamızı alalım arkadaşlar, bakın. Dreams bu ne? Futuristic Boom. Evet alalım. Futuristic Boom'umuzu. Al. Futuristic Boom. Evet aldık. Futuristic Boom'umuzu aldık. Futuristic Boom. Çok komik değil mi? Şaka kralıyım ben, şaka. Oo, hadi yine iyiyim ben. Çok müthiş oldu gerçekten. Baksana odaya bak, odaya kral. Aa arkadaşlar böyle rayın üstünde bir tane tren olan oyuncak yapmışlar. Şimdi burada da o neon zemin. Neon.
Bu ne zemin değilmiş arkadaşlar. Bakın. Camın üstünde uyuyorum şu anda. Çok yüksek. Çok yüksek. Arkadaşlar bakın çok yüksek. Bakın size cam olduğunu kanıtlayayım. Bakın zaten bakın şurada tutacakları var. Şuradan tutuyorsunuz, camı bir açıyorsunuz. <laughs> Tamam şimdi uyuyalım. Aa, kim geldi? Arkadaşımız geldi. Dur kanalıma abone olsun. Oha! Oha! Bir dakika. Oha! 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 Müthiş arkadaşlar, bakın bir kere bastım. Oha! Ne oldu lan? Korkmaya başladım, birazcık korkuyorum. Arkadaşlar bakın kaç kaç veriyor. 100.000 oldu, 100.000. Şimdi gidelim. Ben bu odadan biraz korkmaya başladım. Yeni oda alalım ya. Çok korktum ben bu odadan. Böyle bir şey oldu. Elektriklere bir şey oldu. Çabuk çabuk. Camın üstünde de uyumak istemiyorum. Ne? 30K mı? Biz 105K'yı alalım. Evet, 105K'yı aldık. Arkadaşlar bir bakın, bunu almadan buna geçtik. <laughs> Şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Işıklar kesilmez. Oo, normal bir oda. Güzel. Burada TV'miz var. Böyle camımızdan bakalım. Ay, çiçekler uçuşuyor dışarıda. Bakalım bu oda nasıl bir şey verecek. <laughs> Arkadaşlar burada çok rahat kasarım ben valla. Mükemmel. Baksanıza kaç veriyor. Bak bak bak, bu nedir kardeşim? Bak gibi bak. Sen de yat kardeşim. Yat. Cool ne? Havalı uykucu. Sen uykucu musun? Kıyafete bak. Dur alalım. Alıp geliyorum. Arkadaşlar 5 Robux'muş. Şey bir de bana yardım eder misin diyor. Durun ben onun videoda olduğunu söyleyeyim. Videos. Time video. Arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba Türkçe videodayım. Türk galiba. Videodayım. Anlamayacaksın herhalde. Ben sana devamını anlatmayayım en iyisi. Bir şey yazıyor ama çünkü duruyor arkadaşlar şu anda. No. Come. Dur come diyeyim, yardımcı olalım arkadaşlar. Come.
Bu sözleriyle tepki çekmişti Mahir Ünal. AK Parti Genel Başkan Yardımcısına katıldığı bir televizyon programında çiftçilerin borçları ve o borçlardaki faiz yükü sorulmuş. Ünal da gülümseyerek çiftçinin cebindeki akıllı telefona karşılık vermiş.
Diyorum ki arkadaşlar come, gel gel, I am not bad. Ben kötü değilim. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda param, ay uyku zamanım 331 oldu. That is this. Yes. Yes, doğru bildi. Bildi. Ha, Robux mu atayım? Robux atardım da atmak istemiyorum. Gömüldüm buraya. On my back. Tamam. Dur bye diyelim arkadaşlar. Kendi yerine gidiyormuş. Bye. Arkadaşlar. Şunu gidiyor gitti arkadaşlar kendi yerine. Şimdi bizim 469K'mız uyku zamanımız olduyken bir tane oda alalım kendimize. Oda oda oda. Çok puan kasacağım ben. Oh, oh, oh. <laughs> Hadi bismillah. 300 bine basıyorum. Aldım. Kullanıyor muyuz bu arada?
Arkadaşlar gidiyoruz. Hop berek. Eyvah. Arkadaşlar. Şimdi yatağımıza yatalım. Alarmlar yanıyor. Bekleyin, videoyu durduracağım. Arkadaşlar böyle alarmlar çalan bir odadayız arkadaşlar. Bakın titriyorum. Fırrrr. Bakın gerçekten titriyor bu arada karakter. Bakın. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın titriyor karakter. Bakın. Bakın. Fark ettiniz mi? <laughs> Arkadaşlar bakalım kaç verecek bu oda. Uuu, coştuk. Ana. Aa. Arkadaşlar birazdan kendimize yeni yatak da alacağız. Arkadaşlar. Şimdi yeni yatak alalım. Yeni yatak alma yerinde devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Oo. Arkadaşlar hamburger yatak var burada. Bunu alacağım. Çünkü çok tatlı. Şimdi bakalım. Koyup diyoruz. Şimdi hamburgerin üstünde uyuyacağız. Bakın. Bakın. <laughs> Hamburger bed. Çok tatlı gerçekten. Arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Bastır da gitti no. Bastır da. Viş viş. Bastırdık arkadaşlar. Gel kardeşim. Hadi utanma, sen de benim yatağıma geç ya. Allahu ekber. Arkadaşım ya. Ama arkadaşlara iyi davranmalıyız. Geç kardeşim. Aa, gel gel, bir şey yapmadım. Bu koltuklara daldı ha. Oo, bilgisayar oynuyor. Ben de oynayacağım ama kalkamıyorum. Oo, oynayabiliyorsun. Aç kapat. Şu tuşa basınca açıp kapatabiliyor arkadaşlar. Şunu kapattım. Bozma bilgisayara bak, patlayacak. Arkadaşlar. Şimdi ben şu uyuma var ya, uyuma zamanı arkadaşlar. O uyuma zamanını 1 milyon yapınca geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 1 milyon yapmak üzereyim. Birazcık kolay oldu, birazcık da zor oldu. Yani ikisinden de birazcık oldu yani.
Arkadaşlar bu arada bu videolara emek verdiğim için birazcık zor oluyor montajlaması. Yani yazıları nereye koyacağımız, o sesleri nereye koyacağımız, şarkıları ayarlamamız, hepsini bir anda yapmak aslında o kadar da kolay olmadığı için kanalıma bir kez bile abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın 1 milyon oldu bu arada. Ah. Sen kardeşim Jordan. Aa, bu Michael Jordan olan Jordan değil mi? Olabiliyor. Hadi bakalım. Ne diyorsun Jordan? Michael Jordan. Ben buna Michael Jordan olarak Jordan diyeceğim arkadaşlar. Ne diyorsun? Bye bye Jordan. Lazy Sleeper'mışız arkadaşlar. Lazy'nin ne olduğunu söyleyin yorumlarda. Sleeper uykucu demek ama lazy ne demek arkadaşlar? Onun yorumları öyle. Lütfen, lütfen yazın arkadaşlar. Okey? Oh, okey. 1 milyon uyku yok, 43 bin. Evet, 43 bin. Evet, 43 bin. Neyse ne diyorum. Evet, 43 bin uyku zamanımız var. 43 bin dakikadır uyuyormuşum. 21 dakikayı oyuna geçirdim. Hadi 21 dakika gitti. Mezarda mı uyuyacağız? Ne? Mezarda mı uyuyacağız? Ne? Mezara gidiyorum ben. Oha, tabut tabut. Özür dilerim, mezar değil bu. Tabut. Tabut. Kaç veriyor acaba? Oha, oha, oha. Coştuk. Oh, oh. Arkadaşlar ben şu anda tabutun içindeyim. Size bir şarkı söylemek istiyorum. Bu ses nereden geliyor? Bakayım dışarıya. Niye benim hakkımda şarkı söylüyormuşsunuz bakayım? Valla ben bir şey yapmadım. Valla bak söyleyeyim sana. Ben bir şey yapmadım. Benim adım Jordan, unutma. Tamam unutmuyoruz da sen yapmadın değil mi? Yok yok kardeşim, ben yapmadım. Tamam o zaman hadi bay bay. Sen mi yaptın Serah? Adı neyse artık Serah. Serap galiba, neyse. Sen ne yaptın bakayım? Sen mi yaptın? Tabut şarkısı söylüyorsun. Yok ben yapmadım. Tamam git. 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 Yapanı bir bulursam var ya, onu kendi yatağımı sokup ben şarkı söyleyeceğim. Allah. Aslında yatak demeyelim yani aslında. Neyse. Jordan yapmadıysa Serhat da yapmadıysa yani adı Serhat gibi neyse. Aa, bir tane daha var. Adı Ryan. Ben bunu tanıyorum. Ryan tanıyorum ben. Onun YouTube kanalı da vardı sanırsam. Oo! 13 dakika çarpı 2 verdi. Arkadaşlar. Bedroom'a geliyoruz. Hop mezarda yine, ay tabutta yine oynuyoruz. Arkadaşlar mükemmel 20 dakika. De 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 de. Lan hemen bulacağım bak. Kapının önüne hemen geçiyorum, hadi bay bay. Neredesin oğlum? Sen yaptın değil mi? Sen yapıyordun. Vallahi ben yapmadım. Bak aynı saçlıyız, kardeşiz. Kardeşiz, anladın mı? Tamam tamam hadi bay bay. Rüya sen mi yapıyordun? Yo. Bak Serhat da yapmıyordu. Ona boşuna sorma. Burada oyunun başka yapımcıları var. Ona gidebilirsin. Belki onlar yapmıştır. Bak benim arkamdalar. Bak şurada iki tane duruyorlar. Hani neredeler? Bak şu arkada. Hadi şunları bul ve onları suçla. Hapise de at. Ne kadar dururlarsa dursun. Artık şarkı söylemeyecekler. Birkaç yıl. Yuppi yuppi tamam hadi. Yuppi yuppi gidiyoruz. Siz yapıyordunuz değil mi? Hadi gelin hapise. Çık çık. Gelin suçlular. Bu tren sizi zar zor çıktım ama bu tren sizi hapise götürecek. Arkadaşlar bu arada bu videolara seslendirme efektlerini ben yaptığım için birazcık emek oluyor. Lütfen. Aa, arkadaşımız videoya katıldı. Arda dur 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 videodayım ama videodayım. Arda gitti. Arkadaşlar Arda videomuza katıldı. Da. Ama Arda gelir misin buraya?
Bakın çatı Arda yazıyor. Arda. Ana yere gel. Olmadı. Heh, burada. Arda. Arda. Mi D O D yım. Evet arkadaşlar, videoda olduğumu söyledim. Video. Allahu Ekber. Ya video diyoruz, anlamıyor musun? Bir like yaz. Bir like yaz dedim. Ya video değil. Ben videodayım. Ben videodayım. Ben videodayım. Anlamadın mı? Allahu Ekber. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.